Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalıma hoş geldiniz. Yarın salı günü çıkacak aktüel ürünler şöyle sizlere tanıtalım arkadaşlar. Şöyle yürüyüş ve koşu bandı 29 lira 50 kuruş. Maskara arkadaşlar Nat markasından 55 lira. Şöyle hemen kalem parlatıcı kapatıcı arkadaşlar. Nat'tan yine tanesi 60 lira. Nat BB krem tanesi 60 lira arkadaşlar. Yine Nat allık tanesi 65 lira. L'Oreal Paris'ten arkadaşlar Elsev Mucizevi Yağ saç bakım kremi 200 milim 54 lira 50 kuruş. Yine Elsev'den saç düzeltici bakım kremi arkadaşlar 150 milimlik 59 lira 50 kuruş. Venüs'ten jilet arkadaşlar ikili tanesi 69 TL. Bayan dantelli sütyen 99 lira. Urban'dan saç bakım kremleri arkadaşlar tanesi 65 lira. Unibaby'den kolay saç tarama spreyi arkadaşlar 54 lira 75 kuruş. Hobby'den vücut losyonu arkadaşlar. El ve vücut losyonu tanesi 27 lira 50 kuruş. Mis bulaşık deterjanı tanesi 12 lira 50 kuruş. Dikişsiz iç giyim arkadaşlar destekli 49 lira 50 kuruş. Erkek boxerlar arkadaşlar şöyle normal ve sadesi olan tanesi 29 lira 50 kuruş. Seher Yıldızı'ndan bayanlar için ip askılı, erkekler için normal atletler arkadaşlar tanesi 29 lira 50 kuruş. Yine Bayan Bato slipleri tanesi 24 lira 50 kuruş. Bikini slip arkadaşlar bayan 17 lira 50 kuruş. Soket çoraplar Bolero'dan tanesi şöyle 29 lira 75 kuruş arkadaşlar. Lisanslı çoraplar 16 lira 50 kuruş. Sporcu koşu çorap arkadaşlar kadın erkek 19 lira 50 kuruş. Şöyle ikili çorap arkadaşlar, ikili üçlü karışık tanesi 26 lira 50 kuruş. Solo banyo ve yüzey temizleyici arkadaşlar 40 tane içinde var, tanesi 17 lira 50 kuruş. Üçlü avantajlı paket Komili'den ıslak Havlu arkadaşlar 29 lira 50 kuruş. Bella'dan sıvı sabun arkadaşlar 400 milimlik 11 lira 50 kuruş. Omo makine temizleyici 200 milimlik 38 lira 50 kuruş. Marshall'dan arkadaşlar zeytin yaprağı ve organik ıhlamur duş jeli 650 milimlik 59 lira 75 kuruş. Ağız bakım suyu arkadaşlar 250 milimlik 32 lira 50 kuruş. Bayan iç giyimleri ikili tanesi 39 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bayan şort dikişsiz 29 lira 50 kuruş. Jütön standart beden arkadaşlar 90-60-90'lık Jüton'dan 55 lira arkadaşlar. Sporcu büstiyer tanesi 59 lira arkadaşlar ve dizüstü sporcu tight o da tanesi 55 lira arkadaşlar. Şurada yine çorap botinerden arkadaşlar 5 tanesi 38 lira. Yine patik çorap arkadaşlar. Kadın erkek çocuk hepsi bir arada. Beşlisi 37 lira 50 kuruş arkadaşlar. Yine erkek beşli çoraplar arkadaşlar. Şöyle tanesi 39 lira 50 kuruş. Çekal 100 havlusu arkadaşlar 100 tane içinde var. 19 lira 50 kuruş. Ayakkabılar için temizleme losyonu, fırçalar, parlatıcı arkadaşlar. Losyon 13,50. Temizleme süngeri 14,50 arkadaşlar. Hazneli sünger 12 lira 50 kuruş. Bayan patik 8,5 arkadaşlar. Şöyle tekli tanesi 8 lira 50 kuruş. Kadın babet tanesi 14 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle rengarenk. Ve erkek boxer arkadaşlar Elite'den tanesi 39 lira 50 kuruş. Streç film, kloroplast ve makina, kesme makinesi arkadaşlar mevcut. Şöyle 69 lira 50 kuruş. Heybek'ten aktif köpük arkadaşlar 27 lira 50 kuruş. Bebekler için lisanslı çorap arkadaşlar. Tanesi 12,5. Şöyle köpek balıklı lisanslı arkadaşlar. Ahşap parke temizleyici arkadaşlar. 1 litre 22 lira 50 kuruş. Sirkelim arkadaşlar.
Temizleyici oda 750 milimlik 27 lira 50 kuruş. Bulut'tan çamaşır yumuşatıcısı 1,5 litre 49 lira 50 kuruş. Şöyle dörtlü avantajlı buzdolabı poşeti arkadaşlar. Tanesi 29 lira 50 kuruş. Bingomatik arkadaşlar 8 kilogramı 165 lira. Çocuk bezleri arkadaşlar 4, 5 ve 6 numara tanesi 176 lira 50 kuruş arkadaşlar. Tuvalet kağıdı arkadaşlar Maylo'dan tanesi 2 katlı 78 lira 50 kuruş. Ve tuvalet kağıdı yine Maylo'dan arkadaşlar. Onun da tanesi 121 lira 50 kuruş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Birkaç ürün eksik, daha mağazamıza gelmediği için satışa koymadık. Ürünlerimiz bunlar arkadaşlar. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler dileriz. Kanalımıza abone olup yorum yaparsanız bizleri sevindirirsiniz. Şimdiden herkese teşekkürler.